Abdülkadir Selvi, ERDOĞAN'DAN AK Parti milletvekillerine çarpıcı açıklamalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti milletvekilleriyle gruplar halinde yaptığı kahvaltılı toplantıları sürdürüyor. Erdoğan, dün de AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu başkanlığında elli civarında milletvekiliyle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Enerji Bakanı Fatih Dönmez, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın katıldığı toplantıda Genel Başkan Vekilleri Binali Yıldırım ve Numan Kurtulmuş'la AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz da yer aldı. Erdoğan, toplantının başında milletvekillerine her şeyi konuşabilirsiniz diyor. Cumhurbaşkanı daha önce de biz gönül diliyle konuşuruz, burada kendinize hiçbir kısıtlama koymadan konuşun demişti. Toplantıda yirmi yedi milletvekili söz alarak konuşuyor. Geçen seferki kahvaltılı toplantıdan sonra da dikkat çekmiştim. Toplantıdan sonra milletvekillerinin morallerinin yükseldiği dikkatimi çekiyor. Verimli bir toplantı oldu diyorlar. Dün de benzer izlenimler edindim. Konuştuğum milletvekilleri Cumhurbaşkanı için morali çok yüksekti dediler. Ukrayna Savaşı'ndaki pozisyonumuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplantının başında Ukrayna Savaşı ve Türkiye'nin pozisyonuna dair önemli değerlendirmeler yapmış. Ukrayna Savaşı ile ilgili aktif bir çaba içinde olan Erdoğan, Türkiye'nin bu girişimlerini sürdüreceğini söylüyor. Türkiye'nin iki ülke ile konuşabilme pozisyonunu koruyacağını ifade ediyor. Erdoğan, Batı dünyasının tutumunu eleştirerek Ukrayna konusunda bir şeyler söylüyorlar. NATO ve A B üyeleri de sadece laf üretiyor ama bir şey yapmıyorlar diyor. Antalya Diplomasi Forumu, Türkiye'nin öncelikle kalıcı ateşkesin sağlanması konusunda ardından da iki ülke arasında barışın tesisi için çaba gösterdiğini anlatan Erdoğan, Birleşmiş Milletler'de oylama yapıldı. Beş ülke Rusya, Belarus, Kuzey Kore, Eritre, Suriye hayır oyu kullandı. Çin ve Hindistan başta olmak üzere otuz beş ülke çekimser kaldı. Ama yüz kırk bir ülke Rusya'nın Ukrayna saldırısını kınama yolunda oy kullandı. yüz kırk bir ülke bizim olduğumuz yerde durdu. Bizim durduğumuz yer doğrudur. Antalya Diplomasi Forumu, dünyanın diplomasi merkezi olması Türkiye'nin bu konulardaki önemini bir kez daha ortaya çıkardı diye konuşuyor. Turizmde önlemler alıyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması hem ikili ticaret ilişkilerimiz hem de turizm açısından bizi yakından ilgilendiriyor. Rusya, Almanya'dan sonra en çok turist gönderen ikinci ülke. Ukrayna'da yine turist çektiğimiz önde gelen ülkelerden. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Savaşı nedeniyle turizmde kayıpların yaşanabileceğine dikkat çekerek alternatif arayışlar içinde olduğunu söylüyor. Tarımda enerji girdilerine destek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın parmak bastığı konulardan biri de tarım oluyor. Tarım artık sadece biber, patlıcan olayı değil. Ayçiçek yağı konusunda yaşananları gördük. Yerel seçimlerde soğan ve patatesin ne derece etkili olduğunu yaşadık. Cumhurbaşkanı Erdoğan da toplantıda bu konuya değiniyor ve Enerji Bakanı Fatih Dönmez'e sulu tarımla ilgili verilen enerji desteğinin artırılması ve GES'lere daha çok ağırlık verilmesi yönünde talimat veriyor.
Erdoğan, çiftçilere gübre desteği konusuna da değiniyor. Gübre fiyatlarında çiftçiye destek veriyoruz. Gübre firmalarını topladık. Gerekirse kâr etmeyeceksiniz dedik. Sağ olsun onlar da indirime gittiler diyor. Afrikalı liderlere sitem. Cumhurbaşkanı Erdoğan, dünya beşten büyüktür diyerek Birleşmiş Milletler'in yapısına karşı ilk itirazı başlatan liderdi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler kararlarına karşı diğer ülkelerinde belli bir çoğunlukla veto hakkını gündeme getirmişti. Cumhurbaşkanı milletvekilleriyle kahvaltıda bu konuya değiniyor. Afrika'yı ziyaret ediyorum ya da ülkemizde Afrikalı liderlerle görüşüyorum. Afrika'nın elmaslarını, altınlarını, madenlerini İngilizler, Fransızlar, batılı sömürgeciler, ülkeler yağmalıyor. Afrikalı liderlere Birleşmiş Milletler'deki daimi üyelikler için sizler de bir şeyler konuşun, sesinizi yükseltin diyorum. Ama onlar gülüyor. Bu arada İngilizler, Fransızlar, diğer batılı ülkeler onların elmaslarını, altınlarını yağmalamaya devam ediyorlar diye sitem ediyor. Halil Özşavlı'nın önerisi. Ermenilere ilişkin araştırmalarıyla ön plana çıkan AK Parti'nin akademisyen kökenli milletvekillerinden Doçent Doktor Halil Özşavlı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir öneride bulunuyor. Çok haklı ve yerinde bir öneri. Şanlıurfa Milletvekili Özşavlı, siz dünya çapında bir lidersiniz. Başınızdan geçenler ciltler dolusu kitap olur. Bunların biyografi şeklinde yazılması lazım diyor. Tarih, tarihe yön veren liderlerin anlatımlarıyla oluşturuluyor. O nedenle Özşavlı'nın önerisini yürekten destekliyorum. iki bin yirmi üç seçimleri milat olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla, il başkanlarıyla her buluşmasında iki bin yirmi üç seçimlerinin önemine değiniyor. Dünkü kahvaltıda da her seçim önemlidir ama iki bin yirmi üç seçimleri bir milat oldu. Kazanımlarımızın devam etmesi için çok çalışmamız lazım. Siz zaten çalışıyorsunuz ama sizin gayretlerinizi artırmanızı istiyorum diyor. Vefa toplantıları. Cumhurbaşkanı Erdoğan ailenin büyüğü olarak AK Partilileri bir araya getirmek üzere harekete geçiyor. Süreç içinde kırılanlar, ayrılanlar olmuştu. Ama birçoğu başka yere gitmedi. Ama kendisine kucak açılmasını istedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tam da o noktaya parmak basıyor. Bizim kendi arkadaşlarımıza sahip çıkmamız lazım. Vefa toplantılarına başlayacağım. Kendi hafızamıza ağırlık vereceğim. Eski milletvekillerimizle toplantılar yapacağım. yirmi bir Mart'ta eski milletvekillerimizle bir araya geleceğim. Eskiden kadın kollarında, gençlik kollarında, yerel yönetimlerde, teşkilatlarımızda görev yapmış arkadaşlarla toplantılar yapacağım diye konuşuyor. Bu çok önemli bir nokta. AK Parti'nin rakibi AK Parti diyorum. Eğer Erdoğan büyük AK Parti ailesini toplar, kırgınlıkları ve küskünlükleri giderirse tabanda yeni bir heyecan dalgası oluşturabilir. Her ne yaşanırsa yaşansın o hala AK Partililerin reisi. İstanbul'da kesilen ağaçlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığına uzanan bir siyasi serüvene sahip olduğu için Erdoğan'ın gözünde İstanbul'un yeri bir başka. O nedenle İstanbul'un üzerinde titriyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Beşiktaş'ta Çırağan Caddesi üzerindeki asırlık çınar ağaçlarını kestirmesine tepki gösteriyor. Gezi'de beş altı ağaç için kıyamet koparanları görüyorum, burada sesleri çıkmıyor. Bunlar sadece ağaç değil, asırlık çınarlar. Bunlar tarihe şahitlik yapan çınarlar. Bu iş C H P'yi bitirir. İstanbul milletvekillerimizin daha çok gündeme getirmesi lazım diye konuşuyor. Çanakkale Köprüsü'nün açılışına davet. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti milletvekillerini on sekiz Mart Cuma günü yapılacak olan Çanakkale Köprüsü'nün açılışına davet ediyor. on sekiz Mart Cuma günü Çanakkale Köprüsü'nün açılışını yapacağız. Devasa bir köprünün açılışını yapacağız. Deniz dalgalı olunca feribotlar çalışmıyor. Bir gün, bazen iki gün Asya'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Asya'ya geçiş mümkün olmuyor. Şimdi altı dakikada geçilecek. iki buçuk milyar avroya mal oldu. Tabii ki bu hizmetin bir bedeli oluyor. En pahalı hizmet alınamayan hizmettir. Biz Çanakkale Köprüsü'yle, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'yle Asya ile Avrupa'yı birleştirdik. Bütün dünyaya örnek olduk. Marmara'yla iki kıtayı denizin altından birbirine bağladık, dağları deldik diyor.